Bu konuyu geçelim. Halka arzlardan ne dedik? Halka arzlardan ne dedik? Zamanında aldıysanız ya da alabiliyorsanız alın. Sonrasında girmeyin halka arzlara. Bir şey kazanamazsınız. Ya işte düzeltmelere yakalanırsınız filan. İMAS'ı sormuş arkadaşımız. İMAS'ın şu anda İMAS'ı gevri <laughs> diyorlar ya, İMAS'ı gevşemiş şu anda bunun. E, o yüzden bundan e, şimdilik bir şey olmaz ama ileride tepki yapacak bu. Yani para kazandıracak. Para kazandıracak da yeni alanlara kazandırır. Bunun analizi vardı bildiğim kadarıyla. Evet. Yeni mi aldı? Düşebilir bu yani daha. Evet. Bu şu anda piyasa aralığına girmiş. Yani endeks kötü olursa kaybettirebilir. Yani en kötü en berbat yeri değil burası. Onu söyleyebilirim. Ama tepki de beklenir yani. Burada toplanmak lazım. Toplamak. Bu hisse toplanır. Bak alınmaz. Toplanır bu hisse. Bu hisse toplanır. Toplanacak vaziyete gelmiş. Daha yeni. Önceden alanlar onlar zaten aklını yitirmiş onlar. Ben bir şey diyemiyorum onlara. O, mantıklı, sağlıklı işler değil onlar. İMAS'ın tepki yükselişi yüzde yetmiş. Belki orada fitil yaparsa yüzde yüze kadar olabilir. Yani ikiye katlayabilir. Ama bu tepki yükselişiyle sınırlı kalabilir. Bir de toplamak lazım bu hisseyi. Yine bütün parayla girilmez. Yükseltmez adamlar. Tutar tutar tutarlar hisseyi. Bir de endeks orada kötü olur. Bir de endeksten dolayı baskılamak istiyorlar zaten. Baskılıyorlar şu anda hisseyi. Bir de endeksten dolayı düşürmek isterlerse düşürebilirler. Bak o da ne düşer? Toplamak lazım. yüzde otuz kaybettirebilir yani. Hala şu anki piyasalara göre bence on beşe kadar önlem al. on beşe kadar toplanır. Hatta on beş on dört. E, toplanır. Yukarıda da otuz lirası beklenir. İMAS hissesini neyse analiz de yapmış olduk. Yap, yapalım bari. on beş lirayla otuz lira bandında bu hisse. O, o şekilde düşünmek lazım. Şu anda da on sekiz lira. Yani on beşe kadar toplarsın. on beşinde birazcık da altına da para ayırırsan garantin olsun. otuz lirada satarsın. yirmi beş otuz. Ha, orada bakılır gerçi. Belki de biraz da bırakırsın. Hepsini satmak da doğru olmayabilir. Destek de buradan toplanır mı? Evet, alın, alınmaya başlanabilir. Acele etmeden. on dört, on beş. Yukarıdan ne dedik? Ee, direncini biliyorsunuz zaten. yirmi bir lirada direnç yapmış. Zaten giderse bir yanda gidebilir. otuz liraya kadar da potansiyeli var diyor. Ee, evet otuz yazalım. on beş otuz bandında. otuz lirayı kırar mı? Bir yerlere gidebilir mi? otuz lirada bakmak lazım buna. Çünkü bu operasyon yemiş hisse. Götürmek istemeyebilirler. Buralarda bir süre daha dalgalandırmak isteyebilirler. Çünkü birilerinin kontrolünde bu hisse. Buralarda biraz oyalanabilir yani. Ama belli de olmaz. Endeks çok mükemmel çıkışlar yaparsa, işte on bine on bine giderse endeks, yüz endeksi, o zaman mecburen çıkartmak zorunda kalabilirler. Fakat otuza gitmez, kırka gider o zaman da yani. Yani otuz, otuz dedik ya, kırk olabilir. Bir yüzde otuz daha yapabilir endeks kadar. Anladınız mı? O olur yani. Ben size durumu özetliyorum. Evet. Şimdi durum bu.
Arkadaşlar durumu izah ettik. Problem yok. Şimdi var mı sorusu olan? Herkes anladı mı? Herkes anladı değil mi? Hocam turuncu diyoruz. Mavilere bakıp duruyorsun. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Ne diyorsun turuncu hangi hisse? Doğru söylüyorsun. Rodriguez. Tamam bakalım. Turuncu dedin diye bakalım. Rodriguez. Peki Rodriguez'e bakalım arkadaşlar. Turuncuymuş. Ona da bir bakalım. Rodriguez miydi bu? Evet. Bayağıdır bakmıyoruz.